Merhaba arkadaşlar, geçen dersimizde atar, kılcal ve toplar damarlarla ilgili şöyle genel bir bilgi vermiştim size. Bu dersimizde de biraz daha ayrıntısına gireceğiz. E, damar içinde kanın hareketi nasıl gerçekleşiyor? Kanın akış hızı, kan basıncı e, damarlar arasında karşılaştırırsak nasıl değişiyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Atar damarlar kanı kalpten alarak kılcal damarlara taşıyor dedik arkadaşlar. Akciğer atar damarı hariç atar damarların tümü oksijence zengin kan taşır. Bir de e, gebelik döneminde göbek kordonunda akciğere benzer bir istisna var. Fakat burada genel bir insandan bahsettiğimiz için akciğer atar damarı hariç atar damarların tümü oksijence zengin kan taşıyor. Akciğer atar damarı ise karbondioksiti bol olan kanı sağ karıncıktan çıktıktan sonra akciğere kadar taşıyor. Kan basıncının ve kan akış hızının en yüksek olduğu damardır atar damarlar. Neden? Çünkü atar damarlar arkadaşlar kalbin karıncık kısımlarından çıkar. Kalbin alt tarafındaki bölümlere karıncık diyorduk. Üst tarafındaki bölümlerine de kulakçık diyorduk. Sol karıncığın olduğu bölgede miyokard tabakası, bu kas tabakası daha kalındı hatırlarsanız. Sağ karıncıkta biraz daha inceydi. İşte bu özellikle sol karıncığın olduğu yerden çıkan aort atar damarında kan basıncı en yüksek. Yine e, atar damarlarda bu basıncın etkisiyle yüksek. Kanın akış hızı da kan basıncıyla doğru orantılı olarak yüksek olacaktır. Dolayısıyla atar damarlarda bunlar yüksek olarak karşımıza çıkıyor. Kanın hareketi nasıl gerçekleşiyor atar damarlarda? Karıncık kasılmasıyla oluşan bir basınç var. Biraz önce söyledik. Atar damarların çeperindeki düz kasların kasılıp gevşemesiyle oluşan yine bir itme kuvveti var. Arkadan gelen kanın öndekini itmesi faktörü var. Bir de yer çekimi faktörü var. Yer çekimi tabii ki bazı damarlarda olumlu, bazı damarlarda olumsuz etki yapabiliyor. Aşağıya doğru kanın hareketinde yer çekimi de etkili. Şunları hafızaya atalım o zaman. Akciğer atar damarı hariç atar damarlar ne yapıyormuş? Oksijence zengin kanı taşıyormuş. Akciğer toplar damarı dışındaki toplar damarlar da oksijence fakir kanı taşıyor. Kalpten çıkan damarlara atar damar, kalbe dönen damarlara toplar damar demiştik, hatırlayın. E, atar damar ve toplar damarların yapısında dıştan içe doğru neler vardı? Bağ doku, düz kas ve endotel tabakası vardı. Atar damarların yapısında bu kas ve elastik lifler biraz daha fazla. Yani atar damarların çeperi toplar damarlara göre biraz daha kalın.
Kalpten çıkan damarlara atar damar dedik fakat başka organları düşünürsek organa giren damara ne diyoruz? Atardamar diyoruz. Mesela böbrek için böbrek atar damarı, karaciğer için karaciğer atar damarı, beyin için beyin atar damarı gibi. Karaciğerde bir istisna durum daha vardı, hatırlayın. Ee, organa giren iki damar vardı. Bir tanesi kapı toplar damarı, bir tanesi karaciğer atar damarı şeklinde. Biraz sonra e, onlardaki madde derişimlerini karşılaştırırken yine onlardan bahsedeceğim. Gelelim toplar damarlara. Kanı kılcal damardan alarak ne yapıyor? Kalbe getiriyor. Kalbe dönen, kalbe dökülen, kulakçıklara dökülen damarlara toplar damar diyoruz. Fakat diğer organları düşünürsek organdan çıkan karbondioksiti bol kanı kalbe doğru taşıyan damarlara toplar damar diyeceğiz. Yine dediğim gibi karaciğerde bir istisna durumumuz var. Akciğer toplar damarı dışındaki toplar damarların tamamı oksijence fakir kan taşıyor. E, kanı, kan basıncı ve kanın akış hızı atar damarlara göre daha az. Biraz sonra üç damarı bu anlamda karşılaştıracağız. Vücudun alt kısmında bulunan, yani e, kalbin seviye olarak altında kalan toplar damarlarda kanın geriye doğru akmasını engelleyen tek yönlü kapakçıklar bulunur arkadaşlar. Toplar damarlardaki bu kapakçıkların bozulması varis denen hastalığa sebep olabiliyor. Şu bir toplar damar olsun. E, kalbin seviye olarak altındaki damarlarda yer çekimi olumsuz etkileyecektir. Aşağıya doğru kanın hareket etmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla bu toplar damarlardan yukarıya doğru, kalbe doğru kanın gidebilmesi için içinde bakın şu şekilde tek yöne açılan kapakçıklar var. Bu kapakçık yukarıya doğru açılıp içindeki kanı yukarıya gönderdikten sonra kapanıyor ki ne olmasın? Yukarıdaki kan aşağıya doğru geri gitmesin. Fakat eğer çok ayakta kalıyorsanız, meslek icabı ya da başka faktörler etkisiyle çok ayakta kalıyorsanız bu kapakçıkların yapısı bozulabiliyor. Varis denen bir hastalığa sebep oluyor. Böylece hem buradaki kan aşağıda kalabiliyor, burada birikebiliyor ve özellikle bacakların dışından bile görülebilecek şekilde morluklar, şişkinlikler oluşabiliyor. Ağrılı da bir durum aynı zamanda. O zaman bunun oluşmasını engellemek için ne yapmak lazım? Eğer işiniz gereği ya da işte çeşitli faktörlerden dolayı uzun süre ayakta kalmanız gerekiyorsa, yok, yok ya da işte böyle çok uzun süre yolculuk yapmak zorunda kalıyorsanız, ayaklarınızı sürekli sallar pozisyonda kalmak zorunda kalıyorsanız o zaman ne yapacaksınız? O günün akşamında yaklaşık bir saat kalp hizanızdan yukarıya doğru ayaklarınızı uzatıp biraz daha yukarıya doğru uzatıp bu kapakçıkların dinlenmesini sağlamanız gerekiyor.
Toplar damarlarda kanın hareketi nasıl sağlanıyor? Şimdi bundan bahsedelim. Toplar damarların çevresinde iskelet kasları var. Şimdi dikkat. Atar ve toplar damarların kendi yapısında düz kaslar var. Zaten onun kasılmasıyla kan ileriye doğru ittiriliyor. Fakat bir de e, toplar damarların çevresinde şuralarda bacaklarımızı düşünelim mesela. E, iskelet kasları var. İşte bu iskelet kasları kasıldıkça toplar damarları sıkıştırıp yukarıya doğru kanın hareketinde etkili oluyor. Vücudun alt kısmındaki toplar damarlarda, yani kalbin seviye olarak altındaki toplar damarlarda tek yönlü kapakçıklar yine e, toplar damarlarda kanın hareketini sağlıyor. Soluk alma sırasında göğüs bölgesindeki basıncın azalması yine kanın hareketinde etkili. Toplar damar çeperindeki düz kasların kasılması etkili. Yer çekimi etkili. Tabii e, bu kalbin seviye olarak altındaki damarlarda olumsuz, üstündekilerde olumlu olarak etkili. Kalbin kulakçıklarındaki gevşeme ile bir emme kuvveti oluşuyor. Bu da yine toplar damarlarda kanın hareketinde etkili. Şimdi gelelim bazı damarların içeriğinin karşılaştırılmasına. Bunu büyük ve küçük dolaşımda tekrar e, dile getireceğiz şekil üzerinde. Fakat şöyle bir hatırlayalım. Karaciğerin görevi neydi arkadaşlar? Amonyağı daha az zehirli olan üreye çeviriyordu. O zaman karaciğer üstü toplar damarı üre derişiminin en fazla olduğu damar. Vücuttaki üre miktarının minimum olduğu damar ise böbrek toplar damarıdır. Buna da dikkat edelim. Karaciğere giren çıkan damarları bir hatırlayalım. Sindirim sisteminde bunlardan bahsetmiştik. Karaciğere oksijeni bol olan temiz kanı getiren karaciğer atar damarıydı. Hemen şuraya yazalım. Oksijeni bol. Bir de arkadaşlar ince bağırsak, pankreas, mide tarafından gelen kapı toplar damarı dediğimiz bir damar vardı. Kapı toplar damarı. Bunlar kanı karaciğere doğru ne yapıyorlar? Getiriyorlar. Yönleri bu şekilde. İçindeki kanın akış yönü bu şekilde. Karaciğerin çıkışında da karaciğer üstü toplar damarı dediğimiz bir damar var. İçindeki karbondioksit miktarı fazla. Şimdi bu damarları bazen glikoz bakımından, bazen amonyak, bazen de üre bakımından karşılaştırma soruları karşınıza çıkabilir. Bununla ilgili bir çalışma yapalım sizinle. Burada arkadaşlar kapı toplar damarının şu şekilde ince bağırsak tarafından geldiğini biliyoruz biz. İnce bağırsak da bizim e, sindirim sistemimizin e, sindirimin tamamlandığı daha doğrusu bölge. Yani işte nişasta gibi moleküller glikoza kadar, proteinler amino asitlere kadar, yağlar yağ asidi gliserole kadar parçalanıyordu. Sindirim sisteminde anlatmıştım, hatırlayın.
Burada kapı toplar damarına glikoz, amino asit gibi maddeler geçiyordu ve önce karaciğere uğruyordu. Karaciğer bir düzenleme yapıyordu. Sonrasında karaciğer üstü toplar damarına aktarıyordu. Şimdi ince bağırsakta eğer yeni yemeğini yemiş tok bir insansa bu, buradaki glikoz ve amino asitler kapı toplar damarına geçeceğinden buradaki glikoz miktarı ne yapacaktır? Yüksek olacaktır. Eğer bu glikoz olduğu gibi vücutta dolaşırsa kan basıncının artmasına, kan şekerinin normalden daha yüksek olmasına sebep olur. Dolayısıyla ne yapıyor? Önce bu glikoz karaciğere geliyor. Karaciğer çeşitli hormonların etkisiyle, neydi o hormonlar? Pankreasın insülin ve glikagon hormonları etkisiyle düzenleme yapıyor. Eğer kapı toplar damarında fazla glikoz varsa insülin hormonu etkisiyle bu fazla glikozu ne yapıyor? Glikojen şeklinde depo ediyor. Böylece ne kadar gerekliyse o kadar glikozu karaciğer üstü toplar damarına ulaştırmış oluyor. Böylece kan şekeri düzenlenmiş oluyor pankreas ve karaciğerin birlikte çalışmasıyla. E, tokluk durumunda bu şekilde. Açlık durumunda ne oluyor peki? Açlık durumunda bu sefer ince bağırsağın içindeki oluşabilecek glikoz miktarı az. Henüz yemek yememiş. Dolayısıyla kapı toplar damarında glikoz miktarı az olacaktır. Kime göre? Karaciğer üstü toplar damarına göre. Bu durumda ne oluyor? İşte bu az olan glikozu yine dengelemek için, yani kanımızda belli bir miktar glikozun bulunabilmesi için bu sefer pankreasın glikagon dediğimiz hormonu karaciğeri uyarıyor. Bu sefer glikojen glikoza çevriliyor ve ne kadar gerekliyse o kadar glikoz karaciğer üstü toplar damarına gönderilmiş oluyor. O zaman ne diyeceğiz? Tokluk durumunda kapı toplar damarındaki glikoz miktarı karaciğer üstü toplar damarından daha fazla. Açlık durumunda ise kapı toplar damarındaki karaciğer üstü toplar damarından daha az olacak. Oksijeni karşılaştırırsak karaciğer atar damarında oksijen derişimi fazla, karbondioksit karaciğer üstü toplar damarında derişim olarak fazla olacak. Amonyağı karşılaştırırsak karaciğer atar damarıyla buraya gelen amonyak fazla olacaktır. Bu amonyak karaciğerde üreye çevrildiği için arkadaşlar karaciğer üstü toplar damarında üre derişimi yüksek olacaktır. Bu üre önce kalbe, sonra akciğere, sonra da böbreklere kadar ulaşacak. Böbrekler üreyi idrar halinde vücuttan uzaklaştıracak bir kısmını ve geriye kalan kısmı böbrek toplar damarında olacaktır. Dolayısıyla böbrek atar damarındaki üre miktarı yüksek, böbrek toplar damarındaki üre miktarı daha düşük olacaktır. Sorularda bu tür karşılaştırma sorularıyla da karşılaşabilirsiniz. Kılcal damarlara gelince arkadaşlar atar damarlarla toplar damarların arasında bulunuyor Tek sıralı yassı epitel doku, yani sadece endotelden meydana geliyor. Yani onlarda ne yok? Atar ve toplar damarlarda bulunan kas ve bağ doku yok arkadaşlar. Buraya dikkat lütfen. Dolayısıyla tek katlı yassı epitelden oluştuğu için madde geçişine imkan sağlıyor. Geniş yüzeyler oluşturacak şekilde dokuların arasına yayılıyor. Böylece kanla hücreler arasındaki madde alışverişi kolaylıkla gerçekleşebiliyor. Damardan glikoz, oksijen, su, vitamin, mineral gibi maddeler önce doku sıvısına sonra hücrelere alınıyor. Hücreler bunları kullanıp oluşturduğu atık maddeleri yine önce doku sıvısına sonra da kılcal damara aktarabiliyor. Karbondioksit, amonyak gibi çeşitli maddeleri. Şimdi damarları kesit alanı, akış hızı, kan basıncı, duvar kalınlığı bakımından bir karşılaştıralım. Sorularda bunlar grafik olarak da e, soru olarak da yine çok karşınıza çıkacak. Kanın akış hızı hızlıdan yavaşa doğru nasıl sıralanır? Şimdi buna bakalım. Kalpten ilk çıktığında arkadaşlar e, biliyorsunuz karıncıktan çıkıyor. Kalbin karıncıklarından, ki karıncıklarda miyokard dediğimiz kas tabakası daha kalın. Dolayısıyla atar damarda kan daha hızlı akacaktır. Atar damarlardan sonra şu şekilde beton bir kanaldan su hızlıca akarken birden kumluk araziye geçince nasıl bir yavaşlama oluyorsa aynı o şekilde kılcal damarda birden yavaşlayacaktır. Sonrasında ne olacak arkadaşlar? Ee, kanın hızı toplar damarlarda tekrar artacaktır. Neden? Çünkü toplar damarların toplam alanı kılcal damarlardan daha azdır. Bu yüzden kan tekrar hızlanır. O zaman akış hızına göre hızlıdan yavaşa sıralarsak atar damar, toplar damar ve kılcal damar şeklinde sıralayabiliriz. Grafik olarak çizersek nasıl çizeceğiz? Şurada pembeyle gösterdim bakın. Atar damarlarda en hızlı, kılcal damarda birden yavaşlıyor. Sonra toplar damarlarda biraz daha hızlanıyor. Fakat en hızlı olan kim? Atar damarlar. Çeper kalınlığını karşılaştıralım. Konu anlatımında bahsetmiştim. Çeperlerinde atar damarların toplar damardan farklı olarak düz kas ve elastik lif miktarı daha da fazla. Dolayısıyla atar damarın çeperi toplar damarlardan daha fazla. E, düz kas ve bağ doku olduğu için kılcal damara göre daha çeper kalınlığı fazla toplar damarın ve kılcal damar sadece tek katlı yassı epitelden oluşuyor. Dolayısıyla çeper kalınlığı en ince olan kılcal damar. Kan basıncı en yüksek olan atar damar. Niye? Çünkü karıncıklardan çıkıyor arkadaşlar. Kan basıncı kanın damar çeperine sürtünmesinden dolayı kalpten uzaklaştıkça azalır. Dolayısıyla ne olacaktır? En yüksek atar damar, sonra kılcal damar, sonra da toplar damar şeklinde olacaktır. Grafik olarak gösterirsek kalpten uzaklaştıkça kan basıncı azalacaktır. Yani atar damarda en yüksek, sonra kılcal damar, en düşük toplar damarda olacaktır kan basıncı.
Damar çaplarını karşılaştırırsak damar çapı toplar damarda arkadaşlar en geniş. Sonra atar damar, en küçük de en az da kılcal damar şeklinde olacaktır. En geniş bakın toplar damar, sonra atar, sonra kılcal damar şeklinde sıralanacak. Toplam yüzey alanını karşılaştırırsak, dikkat edin, toplam yüzey alanı. Vücudumuzda o kadar çok kılcal damar var ki bunların toplam yüzey alanı en fazla olarak karşımıza çıkıyor. Sonra toplar damar, sonra da atar damar şeklinde sıralanıyor. Şimdi e, kılcal damarlar nerelerde var, nerelerde yok, bunu bir hatırlayalım. Geçmiş konularda ben size bahsetmiştim fakat burada bir toparlayalım. Kılcal damarlar üst deride yok. Üst deride biliyorsunuz e, epitel doku var. Epitel dokuda kan damarının bulunmadığını, yine kıkırdak dokuda kan damarının bulunmadığını söylemiştim size. Göz merceğinde yine kılcal damar yok. Korneada kılcal damar yok. Hatta kornea konusunu anlatırken hatırlayın, nakiller bu yüzden daha kolay yapılabiliyor demiştim. Buralarda kılcal damarlar bulunmuyor. Şimdi şu tür sorularla çok karşılaşabilirsiniz. ÖSYM'de çok sever bu tür soruları. Karaciğerden çıkan bir üre molekülü böbreklere ulaşıncaya kadar hangi yollardan geçer? Sakın bunu ezber yapmayın arkadaşlar. Dolaşım sistemiyle ilgili şemalar, şekiller mutlaka gözünüzün önünde olmalı. Bu yüzden ben size, size bu kısmı şekil üzerinde anlatmaya çalışacağım. Şimdi olay basit aslında. Karaciğerden çıkan bir üre molekülünü takip edeceğiz. Böbreklere ulaşacak. Karaciğerden çıkıp da şöyle bir şekilde böbreğe gelemez arkadaşlar. Mutlaka bir organdan çıkan kan önce kalbe, sonra akciğerlere uğramak zorunda. Yani önce içindeki karbondioksitten kurtulmak zorunda. Bu yüzden önce kalp, sonra akciğerler şeklinde yoluna devam edecek. Bunu unutmayalım. Karaciğerden böbreğe doğru yol nasıl ilerliyor şimdi bakalım. Karaciğerden çıkan üre molekülü önce e, karaciğer üstü toplar damarına verilecek. Sonrasında alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelecek. Biliyorsunuz kalbin seviye olarak alt kısımdaki e, organlardan gelen kan alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına dökülüyor. Bu sağ kulakçıktaki karbondioksiti bol ama aynı zamanda içinde üre olan kan kulakçığın kasılmasıyla nereye geçecek? Sağ karıncığa. Sağ karıncığın kasılmasıyla akciğer atar damarına geçecek. Akciğer atar damarıyla akciğerlere ulaşacak. Akciğer kılcal damarlarında karbondioksitini bırakıp oksijen alacak. İçinde hala üre var bakın. Üre bakımından herhangi bir değişiklik olmadı akciğerlerde. Sonra oksijen bakımından temizlenen bu kan akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına gelmiş olacak. Sol kulakçığın kasılmasıyla sol karıncığa geçecek. Sol karıncığın kasılmasıyla da aort, sonrasında da böbrek atar damarıyla böbreklere kadar gelmiş olacak. Hangi damarlardan geçer? Şimdi sırayla söyleyelim.
Karaciğer üstü toplar damarı, alt ana toplar damar, kalbin bölümlerini de söyleyelim. Sağ kulakçık, sağ karıncık, akciğer atar damarı, akciğer kılcalları, akciğer toplar damarı, sol kulakçık, sol karıncık, sonrasında aort ve böbrek atar damarı buralardan geçer. Soruda size e, nerelerden geçer diye sorduktan sonra şıklarda mesela beyin atar damarı varsa buradan geçti mi? Geçmedi. Böbrek toplar damarından geçti mi? Geçmedi. Ya da üst ana toplar damardan geçti mi? Geçmedi. Bunlara sorularda lütfen dikkat edin arkadaşlar. Evet, bu dersimizi de böylece tamamladık. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar.